İşte günah böyle bir şey kardeşim. Seni tetikleyen sebepleri bulacaksın. Arkadaşın mı tetikliyor seni, küfretmeni? Arkadaşın mı vesile oluyor? Kadına kıza bakmana arkadaşın mı vesile, vesile oluyor? Bu tetikleyici sebebi terk et. Bu arkadaştan uzaklaş ya. Sohbetlere gitmene engel olan kim? İçinde böyle bir istek var ya, benim her hafta bir sohbet meclisinde bulunmam lazım. Ama birileri seni buradan engelliyor. Bu tetikleyici sebeptir. Bu adamdan uzak dur. Diğer adamlara yakınlaş. Erotik filmler izlemene sebep olan kim? Ya da çıplak klipler izlemene sebep olan kim? Mahallemizdeki Niyazi hocam. Suçlu o. Niyazi'yi terk et. Niyazi'den uzaklaş. Yoksa bundan kurtulamazsın. Kurtulamazsın. Yine bu kardeşlerime neyi tavsiye ediyorum? Bilgisayarlarını nereye alacaklar? Annesi babası nerede oturuyor? O onların televizyonu nerede? Oturma odası nerede? Bilgisayarını alacaksın. Öyle bir köşeye koyacaksın ki anne baba her an seni görebilecek. Ya hocam bu bize ağır gelir ya. Sıkıntı verir. Sıkıntı versin. Cehenneme girmekten iyidir. Ateşe girmekten iyidir. Yabancı kadınlara bakan, şehvetle bakanların gözlerine ateşten millerle mil çalınır. Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Mil çalınır. Bir mumun, erimiş olan mumun o üstüne gelen, derinin üstüne gelen ısısına dayanamıyorsun. Mum eriyor, bir iki damla üstüne geliyor derine, dayanamıyorsun. Eyvah diyorsun, yapmayayım bunu. Bu ateş değildir. Bu su da değildir. Bu erimiş olan bir mum parçasıdır. Buna bile dayanamıyorsun. Gözlerine mil çekilecek. Dünya ateşiyle değil, yetmiş derece daha fazla olan cehennem ateşiyle. Ve meydan okuyorsun. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya. Çok şey olur kardeşim. Sakın ola Allah'ın ateşine meydan okuma. Sakın. Bu dünyada hiç kimse buna karşı gelecek değildir. Hiç kimse. Şu halde kardeşler, bizi bu günahlara götürecek olan, götüren sebepleri iyi analiz edeceğiz. Bunları terk edeceğiz. Terk ettiğimiz zaman göreceksiniz ki teker teker bu kötü ahlaklar da yerini güzel ahlaklara bırakacak. Allah bizi kurtarsın. Amin. Amin.